Merhabalar, ben Fahri ve Sims 4 Orta Çağ'da Hayat veya Ultimate Decades Challenge'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün 1303 yılında Fletcher ailesi ve köylü hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat karşımızda gördüğünüz gibi misafirimiz var. Kendisi Isabella Fletcher, Alexander'ın annesi. Ve misafirliğe geldiğine kadar kalacağı belli değil fakat bayağı eşyalarını almış gelmiş gördüğünüz gibi. İlk olarak tabii ki gelecek, oğluşuna sarılacak. Alexander, oğlum, şuradan friendly, affection, hug lovingly. Sevgi dolu bir sarılma gerçekleştirecek. Neden olmadı? Tekrardan şuradan seçeyim. Kendisi hemen şikayetçi oldu eve girince pis ortamdan. Oğuşum, seni çok özledim. Çok zayıflamışsın. Gevin hanım sana iyi bakmıyor galiba. Gevin'i uyandırsın şöyle.
Pakyoin Limla?
Rosalinda kızım, ben geldim.
Oh.
Kayınvaliden geldi. Uyanmayacak mısın?
Roshba Quexana.
Rosalinda hiç oralı olmadı. Hiç umrunda değil. Ha, at evin içine girdi. Yok artık. <laughs> Angel, ne yapıyorsun? Şu an çok kaotik bir ortam. Isabella geldiği gibi bir anda olay yarattı. Gel şöyle bir torununa sarıl be kadın, ne biçim sevgisizliktir bu. Bu arada size Isabella'yı biraz daha yakından tanıtayım. Kendisi ailesine düşkün bir kadın. Fakat hızlı sinirlenen ve kıskanç birisi. Yani orta çağda da kaynana var bildiğiniz gibi canlar. Oğuşuna yanlış yapanı hiç acımadan yakar kendisi. Rosalinda kızım, duydum ki oğuşumu sadece haşlanmış yumurtayla besliyormuşsun.
Deb.
Dedim geleyim bu işe bir müdahale edeyim. Rosalinda şu an bir kabus gibi, kadın uyandı ve kabus gibi bir gün olacağını farkına vardı. Şu an halinden oldukça şikayetçi Rosalinda. <laughs> Hoş geldin anneciğim.
Stevie
Acaba ne zaman gidecektin? Sadece öylesine soruyorum. <laughs> Edward ağlıyor. Bu arada bugün Edward'ın doğum günü. Birazdan onu büyüteceğiz ve hayatta kalacak mı kalmayacak mı diye tekrardan zar atacağız. O yüzden oldukça heyecanlı.
Oh, Shabbery.
Hatta hiç bekletmeden önce bunu mu yapsak? Hadi Edward'ı büyütelim. İletişim seviyesini 4 yapmış Emma.
Nubu.
More choices, more choices.
Dirishi Jalgo.
Age up niye gelmiyor? Ha, kendiliğinden herhalde büyüyecek. Tamam, o zaman biz de bekleriz.
Magra. Pifatow.
Emma'cığım nasılsın?
Simonis Arrow. Oh, Minnesota.
Nasılsın kızım? Keyfin yerinde mi? Babaannen geldi artık. Size yemek yapacağım. Sadece haşlanmış yumurta yemeyeceksiniz yavrum, korkma.
Dude.
<laughs> Her neyse. Bu arada birkaç yeni bir şeyler ekledim. Isabella'yı da ailemize ekleyince evimize biraz para geçti ve ben de bu masayı ekledim. Artık topladığımız malzemeleri, yetiştirdiğimiz şeyleri direkt inventory'den satmak yerine masadan satmayı deneyeceğiz. Ve böylece daha gerçekçi olacak diye düşünüyorum ve burada bir su değirmeni ekledim. Buğdaya ihtiyacımız vardı geçen bölümde fakat maalesef buğday yetiştirmenin bir yolu yokmuş Cottage Weaving paketiyle. Ki bu çok saçma bence ama Sims 4 yine bildiğiniz gibi paranızı alıp mümkün olduğu kadar az şey vermeye çalışıyor hepimize. O yüzden ben de birkaç custom content indirdim. Bu custom content'i bana Büşra atmıştı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum bir kez daha Vivit'e. Ve onun da yeni Horse Ranch paketine özel serisine göz atmanızı öneririm. Bu arada Özlem'e de teşekkür ediyorum. Yorumu sayesinde Eco Lifestyle'a gelen bu simlerin kafasındaki poşetleri kaldırabildim sonunda. Ve simleri de biraz düzenledim. Gördüğünüz gibi artık daha orta çağa uygun simler var etrafta. Tabii ki bazen uygun olmayan simler de geçecek sokaklardan fakat bunu engellemenin bir yolu yok maalesef Sims 4'te. Ama mümkün olduğu kadar engellemeye çalışacağım ve kraliçe geliyor. Alexander kraliçe ile konuşmak istiyordu bu arada geçen bölümden beri. O yüzden üstüne düzgün bir şeyler giyip tabii ki kraliçe eve gelsin bir konuşsun. Kraliçem hoş geldiniz, bizi şereflendirdiniz, gününüz nasıl geçiyor diye sorarsam haddimi aşmış olur muyum? Emma acayip mutsuz şu an. Ne olmuş? Çok yorgunmuş. Çok yorgunmuş ve eğlenmeye ihtiyacı varmış. Edward Rosalinda'yla iyi arkadaş olmuş. Bir zahmet annesi ve iyi arkadaş olsun. O zaman şey gelsin, Isabella gelsin, biraz yardımcı olsun ya. Oturmaya mı geldin? Biraz yardımcı ol oğluna, gelinine.
<laughs> Şu an halinden şikayetçi gibi kendisi. Gelir gelmez bana iş yaptırmaya kalktılar. Fakat yapacak bir şey yok. Edward artık her an büyüyecek. Umarım hayatta kalır ya. Bu bölüm bir trajedi yaşamaya hazır değilim. Evinde sonunda bir ailemizden herhangi bir üyeyi kaybedeceğiz. Fakat en azından ilk çocuklarımıza bir şey olsun istemiyorum. Böylece ailemiz daha kolay genişleyecek. Şu pis şeyleri lütfen temizle Rosalinda. Ondan sonra yemek yemeye devam edersin. Kraliçe artık gitmem lazım dedi Alexander'a. Köylüler ve bu kadar vakit geçirmem yeter ve şükretmelisiniz sizinle konuştuğum için. Gel şuradan Alexander tavukları temizle. Ondan sonra yumurtaları topla tabii ki ve onlara yemek ver. Ha bu arada tavuklara hediye vermem gerekiyormuş. Isabella şu an halinden acayip şikayetçi. Her yer çok pis diyor. Tam bir kayınvalide ya. Temizlememişler. Evi bok götürüyor. Ama abarttın be. Angel sen ne yapıyorsun burada ya? Evin içine girdi at resmen. Rosalinda burada tavukları seviyor. Rosalinda böyle çok arkadaş canlısı, pozitif bir kadın ya. O yüzden Isabella'nın söylediklerini takmıyordur bile kendisi. Gelsin o zaman kümesi temizlesin. Buğdayları ekti Isabella bu arada o sırada. Ve buradan da gelsin su değirmeninden buğdayları toplasın. Ekmek yapabilmek için buğdaya bir de tereyağına ihtiyacımız varmış. Orta çağda yemek hazırlamak gerçekten acayip zor ya. O zaman tereyağı yapmamız için de süte ihtiyacımız varmış. O yüzden şöyle Rosalinda eğer müsaitse diyecektim ki Rosalinda yukarı çıkmış. Evin uzağında bayağı, o yüzden. Gerçi inek ve en çok anlaşan kişi de Rosavinda'ydı. O yüzden Rosalinda gelsin. Goofy'yi uyandırsın. Üzgünüm Goofy, süte ihtiyacımız var, o yüzden gecenin bir vakti seni uyandıracağım yani. Isabella sen de o kadar şikayetçiysen gel buradan süpür ya etrafı. Gel çocuklarına biraz yardımcı ol.
Tibanahu! Pomp.
Oğluşum, siz biraz ipin ucunu kaçırmışsınız. Özellikle Rosalinda. Bu çocukların bir düzene ihtiyacı var. Neyse ki artık ben geldim.
The Shiu.
İş başa düştü. Gavin tembel olunca yapacak bir şey yok. Peki ondan sonra da şey yapacakmış. Cross stitch yapacakmış. Biraz para kazanmış oluruz. Şu an herkes acayip mutsuz ya, çıldıracağım. Rosalinda ineğin sütünü bile almadı o derece. Emma altına yapmış. Edward ağlıyordu az önce. Alexander ilgilendi onunla. Ve gel Emma'ya banyo yaptır Alexander.
Bubble bath gibi, pardon. Gerçekçi olmaz. Sadece normal banyo yaptır. Burada gelmiş Isabella yemek yiyor. Enteresan, Gavin Hanım haşlanmış yumurta dışında yemek tarifi biliyormuş. Her neyse, o zaman gelsin Isabella Goofy'yi uyandırsın. Şöyle yemek versin ama biraz. Complain about being in a bad mood. <laughs> İyi keyfime şakasıymış. Ondan sonra sütünü alsın ineğin. Eating for two. Rosavina hamile olduğunu öğrendi tekrar. Muhteşem, gidip Alexander'a söyleyecek ama acayip uykusu var.
Fiba. Mwah.
Gebeyim Alexander. Yine gebeyim.
Elno Yashavelk.
Alexander.
Kissanoi.
Şu an sevindi mi üzüldü mü? <laughs> Şaşkın kendisi. Sevindi galiba. Gururlandı kendisiyle.
Genie.
Sen değil yalnız, Rosalinda taşıyacak karnında bebeği.
Huh?
Isabella gelip şey diyecek. İlk çocuğunuzun adını Emma koydunuz. İkinci çocuğunuz erkek oldu, Edward koydunuz. Üçüncünün adını Isabella koyursunuz artık. Isabella çok güzel bir isimdir. Mu dedi Goofy. Her neyse, sütü de yaptığımıza göre, yani sütü de aldığımıza göre inekten şu an homemade ingredients konuşamıyorum. Ve buradan tereyağı yapacak Isabella. Atla tartıştı kendisi. <laughs> Böyle geçinmesi zor birisi Isabella. Aa, Edward ne ara büyüdü? Edward büyüyor. Şaka gibi Edward büyüdü. Ve rastgele bir şekilde verdim özelliğini, kişisel özelliğini. Ve sakin bir çocukmuş Edward. Daha az ağlayacakmış ve daha az sinirlenecekmiş. Edward böyle bir bebek oldu ve bence acayip tatlı. Ve orta çağa da gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Umarım seversiniz. Şimdi zar atacağız ve çok korkuyorum. 12, 16 veya 18 çıkarsam maalesef Edward hayatta kalamayacak. Umarım başka bir şey çıkar. Korkuyorum dediğim gibi. Hadi. Bir, Edward hayatta kaldı çok şükür. İçim acayip rahatladı ya Edward hayatta kalınca. Dediğim gibi bir noktada mutlaka simlerimizden birini kaybedeceğiz. Fakat ilk çocuklarımızı kaybetmeye hazır değilim. Ve ailemizin genişlemesi için onların hayatta kalması gerekiyor. O yüzden mutluyum. Bu arada unutmamışken şöyle Walk for Angel için kilitlemek istiyorum kapıyı. Çünkü affedersiniz ama ev zaten kıç kadar, bir de koca at evin içine giriyor ya. Oh horses. At var evin içine giremesin. Üzgünüm Angel'cım. Senin yatacak yerin var. Evde asla yer yok ya. Yeni ev yapmamız gerekiyor ya da bu eve ikinci kat çıkmamız gerekiyor. Fakat hiç paramız yok. <laughs> O yüzden beklememiz gerekecek. Biraz bir şeyler yapmamız gerekecek. Şu bebek beşiğini aile inventory'mize ekleyeceğim şimdilik ve Edward'ın yeni beşiğini buraya bırakacağım. Fakat Edward'ı niye buraya yatıramıyoruz? Çok garip.
Dorna! MK.
Gerçekten garip. Edward'ın bir şeyden ihtiyacı var mı şu an? Acıkmış kendisi ve eğlenceye ihtiyacı varmış. O zaman Bess ve Edward'ı. Baby care, choose feeding preference, breastfeeding. Hala emziriyor. O zaman breastfeed diyeceğim.
Oh, Nub Zoopsy.
Alexander, bırakır mısın Edward'ı? Rosalinda tam besleyecekti çocuğu.
Dopan Flef.
Wibus.
Sen de gel buradan leftover ye.
Somas.
Lubar Nubu.
Ya kucağına verdi Rosalinda'nın Edward'ı. Şeyde Isabella'da yatmış. Bu arada Isabella'nın odası burası oldu. Şöyle bir yatak falan ekledim ondan. Dediğim gibi Isabella'yı ailemize ekleyince biraz para gelmişti. Ve o para var ve ekledim bu yeni şeyleri. Tavuklar sürekli evi terk edeceğini söylüyor ya.
Yishla.
Hediye vermemizi söylemiştiniz onlara da. Ben bu hayatta hediye almıyorum. Tavuklar niye hediye istiyor onu anlamadım. Angel tuvaletini yapmış, iğrenç görünüyor. Temizlememiz lazım onu sabah. Ha bu arada şu gecenin 4.30'unda neden bütün çocuklar ayakta ya? Peki dışarıda bırakabilirsin çocuğu. Sen bilirsin Rosalinda. Rosalinda'nın tekrar karnı çıktı. Ya. Üçüncü çocuğumuz geliyor. Bu bölüm değil tabii ki. Bir sonraki bölümde muhtemelen. Çocuk ağlıyor. Dışarı bırakırsan olacağı bu Rosalinda. Az önce bildirim geldi. Tavuklarımızdan biri acayip yaşlanmış ve umarım Grim Reaper gelmez diyor. Valla umarım gelmez Sims'cim ama gelecek gibi görünüyor. Rosalinda banyo yaparken uyuyakaldı zavallım. O kadar kaotik bir bölüm ki sürekli ne yaptığımı unutuyorum ve sonunda hiçbir şey yapmamış oluyoruz. En son Isabella tereyağı hazırlıyordu. Ona devam etsin. Böylece ekmek yapalım. Haşlanmış yumurtadan ve sebze çorbasından farklı bir şeyler yemek istiyorum artık. Rosalinda banyosunu aldı. İntihar etmeden önceki Bihter Ziya gibi edasında kendisi bayağı hayattan bıkmış görünüyor. Emma'nın doğum günü yaklaşıyormuş. Ya Emma da çocuk olacak. Ah oha, Edward'ın üstüne bastı.
Yib.
<laughs> Çocuk ağlıyor. Ne biçim ebeveynsin ya Alexander.
Huh? Oh.
Çocuğum niye ağlıyorsun? Alt tarafı üstüne bastım. <laughs> O yüzden ağlamıyor tabii ki.
So
Awake and angry. Şu an sinirli hissediyormuş kendini. Hani sakin bir bebekti bu. Hani daha az sinirli oluyordu.
Oh, Nibnub Zoopsy.
Sinirli işte. Ha bu arada oyuncak almıştım ben şeye, Edward'a.
Şöyle. Çocuk dışarıda uyudu ya bu arada bütün gece. Allah'tan ilkbahardayız da donmadı çocuk. Play niye diyemiyorum. The Grub Milestone. Ha. Ya ben Infant War'la hiç oynamadım Growing Together çıkalı beri. Çünkü bu challenge'a başlamadan önce Sims 4'ten acayip sıkılmıştım. Ve hiç oynamadım dediğim gibi. O yüzden bilmiyorum şeyleri hiç. Edward şu an çok küçük olduğu için bir şeyleri evinde taşıyabilme becerisine ihtiyacı varmış oyuncakla oynamak için. Gece uyumuyorsunuz, sonra uykunuz var gündüzleri ya. Angel acayip açmış, atımızı beslemeyi unuttum ya. Her şey o kadar şey ki. Ne yapıyorsun Angel? Hayvan açlıktan bozuldu ya. <laughs> Şu otvardan toplamamız gerekiyormuş atımızı beslemek için. O yüzden onu yapacak Alexander. Koş Alexander. Çocuk dışarıda uyuyor ya. Şaka gibi. Atımız için yemek lazım. Çok dramatiksin Alexander. 4 taneye ihtiyacı varmış. Kaç tane var? 2. Şuradan da topla o zaman. Tavuklar sürekli şikayet ediyor. Çıldıracağım. O zaman gel şuradan yemeğini doldur atımızın. Ondan sonra da Isabella ne yapıyor? Tuvaletini yapacakmış. Ondan sonra gelsin. Burada sulasın ektiği buğdayları. Ha bu arada biz şey yapmıştık. Tereyağı yapmıştık. Pick up serving, pick up serving diyeceğim birkaç kere. Çünkü ayrı ayrı tereyağına ihtiyacımız var. Ondan sonra şuradaki tabakları temizlesin ve gelsin ekmek yapsın. Hatta Rosalinda'nın durumu ise o da yapabilir ekmeği. Aynen Rosalinda yapsın. Tavuklar artık bıktım sizden. Ne isterseniz yapın ya. Ekmek yapacağım zaten, artık yumurtaya da çok fazla ihtiyacımız yok. Yani ihtiyacımız var tabii ki her zaman. Çünkü satacağız sonuçta yumurtaları. Paraya ihtiyacımız var ama yine de ne bileyim. Ha, şu tereyağını ayrı ayrı alıp dolaba ekleyeceğim hepsini. Yani böyle yapmam gerekiyormuş. Ondan sonra cooking, pantry foods, ekmek yapabiliyoruz. Aynen. Şöyle Şuradan tavuk şeyi yapabiliyoruz. Chicken pie yapabiliyoruz. Çok iyi ya. Sonunda insan gibi bir şey yiyeceğiz. Sebze çorbası bu arada gerçek hayatta çok severim ama sadece sebze çorbasıyla da olmaz yani. Ha bir de haşlanmış yumurta var. Hakkını yemeyelim. <laughs> Rosalinda'nın ve Alexander'ın. Haşlanmış yumurta da bayağı yaptılar. Isabella tarlamızla ilgileniyor. Her şeyi toplasın. Hatta her şeyi satsın direkt. Sell all diyeceğim. Tavuğumuz bayağı heyecanlanmış. Emma gelmiş tavukla oynayacak ya. Get a chicken nugget of advice. <laughs> Bu kelime şakaları gerçek mi ya Sims'te? Socialize hook brown hand. Acayip tatlı. Isabella arkada çalışıyor. Ha, biraz paramız oldu. Ama mushroom var, çok az para ediyor maalesef. Sell, harvest and sell all diyeceğim hatta. Gel şuradan sat hepsini lütfen. Bunların da otları çıkışmış. Onlarla ilgilen lütfen. Isabella'cığım. Ondan sonra ha pardon pardon pardon, direkt satmak yerine toplayıp da şey yapabilirdik. Arılar <laughs> saldırdı Isabella'ya. <laughs> Hayır. Çıldırıyor. Rosalinda seviniyordur. Rosalinda'nın sürekli çişi var ya. Kadın sürekli hamile olduğu için anlayabiliyorum ama. Sen kimsin? Komşumuz galiba. Kendisi teenmiş, bizimle tanışmaya geldi. Alexander bir uyan tanış. Talk about marriage.
Longi Chul.
Ne zaman evleneceksin dostum? Evlilik yaşın geldi de geçiyor falan. Orta çağda çok erken evlendikleri için maalesef.
Quam Bo.
Korkunç bir şey. Pick up serving. Yemek yapma seviyesi 5 olmuş
Shalif. Hispanib.
Rosalinda'nın.
Pator. Lush Mansa. Oh. Mobsy.
Suyumuz mu yok? Bizim bulaşıkları niye yıkayamıyoruz? Şu sese gıcık oluyorum ya.
Rob.
Sen hangi ailedensin genç adam?
Aha.
Neler yapıyorsun?
Oh, Demise. Lissarak. Simonis Arrow.
Peki.
Gibbs.
Edward gelsin biraz <laughs> kaka yapıyor. Angel sürekli. Her taraf at kakası oldu.
Lukasib.
Walk here. Biraz atımızla şey yapalım. At sürme becerisi gelişsin Alexander'ın. Isabella gelsin toplasın. Kadına sürekli arı saldırıyor. Arılardan kurtulamıyor Isabella. Rosalinda eminim bu durumdan çok memnundur.
Way.
Ne oluyor? Ha, ev çok kirli olduğu için ve misafir geldiği için utanıyormuş Rosalinda. Şeyin, Edward'ın nesi var? Edward acayip acıkmış. Edward'ı besle lütfen Rosalinda. Breastfeed. Emzir onu.
Way.
Gel yavrum. Ben seni aç bırakır mıyım? Emziriyor Edward'ı. Şeyde Isabella tarlamızla ilgileniyor. Ondan sonra gelsin buradan otları temizlesin. Bu arada şarap yapma şeyini ekledim. Hatta Custom Content indirdim biraz daha orta çağa uygun görünmesi için. Fakat Horse Ranch paketiyle gelmişti tabii ki. Üzümler ve şarap yapabiliyoruz. Pardon, nektar yapabiliyoruz. Bu detay çok önemli. <laughs> Bebeğimizle ilgileniyor Rosalinda. Edward, yakında büyüyeceksin yavrum. Alexander'a bırakacak Edward'ı.
Lepitow?
Biraz da sen ilgilen Alexander.
Oh, Mirana.
Ya acayip tatlı var. Çok tatlı var. Peki o sırada Rosalinda sen ekmek yapacaktın. Unuttum sanma. Ha, şey yaptı. Chicken pie yaptı, doğru. Bu ilk düzgün yemeğimiz dost var. Bunu kutlamamız lazım. Şöyle bir kadeh şarap alıyormuşum elime yandan. Hayır. <laughs> First blowout milestone unlocked. Ha, Edward ilk kez altına yapmış. Ew. Ne kadar detaylı bir açıklamaydı bu. Edward'a banyo yaptıracak Alexander. Alexander iyi bir baba. Hakkını yiyemeyiz. Gerçi bu bare minimum, bunda farkındayım ama yine de ne bileyim, iyi bir baba. Buna inanmak istiyorum. Kendimi kandırmak istiyorum. <laughs> Bu arılar şaka mı ya? Kadıncağızı rahat bırakın.
Oh, za.
Sell honey. Ha pardon pardon, satma. Artık çok geç galiba.
Meeb. Meeb.
Collect honey diyeceğim. Balı masadan satmak istiyorum direkt satmak yerine artık.
Arı var, bu kadıncağızı rahat <laughs> bırakın artık.
Will Beebsies.
Sizin derdiniz ne bu kadıncağızla? Şöyle şuraya topladığımız şey, gerçi havuçları dolaba ekleyeceğim çünkü havuçla çok fazla tarif vardı. Mantarları da şuraya ekleyeceğim. Kimin durumu en iyiyse gelsin ve satış yapsın biraz. Rosalinda'nın acayip uykusu var ama umurumda mı? Hayır. Gelsin. Herkesin tuvaleti var ya, yapın o zaman. Emma'nın durumu nasıl? Emma'cığım gel yemek ye burada. Annen sonunda düzgün bir yemek yaptı. 40 yılın başı, gel ye. Harika. Mantar ve bal satıyoruz. Ne kadar uyumlu. Ballarım var. Mantarlarım var. İkisinin arasındaki alakayı sormayın. Fakat ikisini de satıyorum. Ya infantlara böyle mi banyo yaptırılıyor? Çıldıracağım.
Oh, Watusi.
Çok tatlı. Ben bunların hiçbirini bilmiyorum canlar. Dediğim gibi oynamadım uzun zamandır. Growing Together paketini hiç oynamadım. Isabella şey işliyordu değil mi? Evet. Neden hepsi suyun başında işliyor ya? Serinlemek istiyorlar herhalde. İlk banyosu diyor Edward'ın. Bebeği sürekli birbirlerine veriyorlar. Bunu anlamıyorum. Al biraz da sen kucağına al. Biraz da sen kucağına al falan.
Wib.
Ha, galiba sorunu anladım. Infant olduğu için şu merdivenlerden indiremiyorlar bebeği. O yüzden beşiğin burada olması gerekiyor. Beşik şurada evin ortasında dursun. Tamamdır, yeter. Gerçekten yeter.
Yeah. <laughs>
Put Edward to bed.
Russia.
Sen de yat artık Isabella. Ya şu bunak. <laughs> Sinirlendim, yeter. Rosalinda da artık yatsın ve bu bölümü burada bitirelim ya. Biraz sinirli gibi gelmiş olabilirim, kusura bakmayın. Ben bu challenge oynarken çok eğleniyorum ve sizin de seriyi sevmeniz beni acayip mutlu ediyor. Fakat biraz kaotik bir bölümdü sanırım. <laughs> O yüzden Simmer'im beni dinlemedi. Sürekli birilerinin bir şeyden ihtiyacı var. Hayvanlar sürekli söyleniyor. O yüzden biraz çıldırır gibi oldum açıkçası. Bu bölümü bitirmek istiyorum. Orta Çağ'da Hayat'ın 5. bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde de beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Videoyu beğenerek seriye destek olabilirsiniz ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli bildiğiniz gibi. 3. ve 4. bölümden yorumlarınıza cevap verdim. Hepsini okudum. Bu bölümde sizin önerilerinizi dikkate aldım. Dediğim gibi umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Kendinize çok iyi bakın canlar. 6. bölümde görüşene kadar veya başka bir videoda görüşene kadar. Bay bay.